Sevgili seyirciler, İrfan Demir ile Halkın Sesi programında bu haftada Tekirdağ Süleymanpaşa Yeni Sanayi'deyiz. Sizlere çırak bulmakta zorlanan esnaflarla görüşüp onların dertlerini, düşüncelerini yansıtacağız. Evet sevgili seyirciler, şu an Yeni Sanayi'de bulunuyoruz. Efendim sizi tanıyabilir miyiz?
İsmim Özay Birsin. Otoboyacıyım efendim.
Kaç yıldan beri meslektesiniz?
Vallahi aşağı yukarı nereden baksan yaş 58, 12 yaşından beri 46 senedir.
Peki bu meslek aşağı yukarı yavaş yavaş sonlara mı geldi? Ne oldu?
Sonlarına gel desem doğrudur. Çünkü hiç yetişmiyor. Eleman hiç yok. Sıfır. Yani nereye giderse gitsin hiç bu işlere meyilli kimse yok. Aman benim bilmem ne amaçla bilmiyorum ama yani çok zorluk çekiyoruz. İnanın bu vatandaşlar hani bu işleri yaptıracak bu usta veya bir şey bulacağını zannetmiyorum artık yani. Şu 5-10 yıl içinde sürmez 10 yıl da bir 5 yıl içinde yani. Çok. Hadi ya sıfırladı artık. Yani. Eleman yetişmiyor yani.
Elemandan ziyade çırak bulunabiliyor mu?
Bulunamıyor. Yok. Çırak yok. Varlık içinde yokluk çekiyoruz. Gelmiyorlar. Ne hikmetse bilmiyorum ama
Buradan öneriniz nedir?
vallahi önerim nedir? Önerim tüm aile ve çocuklara, tüm ailelere, bireylere yani bu şeyimdir yani bir sözümdür, nasihatımdır. Eninde sonunda bu çocuklarını bir sanata versinler. Herkes okuyor okuyor ama bir yere kadar okuyor. Bir de her şey. Bilsinler, okusunlar ama bu işleri de yapsınlar. Eninde sonunda bir gün karşılarına çıkacak bu zaten. Sadece okumakla değil. Binlerce okuyan var. Çoğu atanamıyor, çoğu yapamıyor, iş bulamıyor. Ne olacak bunlar? Tabii olmaz. Ama bu meslek oldu mu her zaman için bu bir şekilde hayatını itham eder bunlar yani.
Yarın öbürsü gün bu meslek bitmeye, yüzmeye yüz tuttu. Buradan ne diyeceksiniz? Yani boyacılar artık yakın zamanda kepenk mi kapatacak? Ne olacak?
Vallahi büyük servislere düşecek. O servisler de çatır çatır eleman arıyor, usta arıyor. Tabi bulabilirlerse, olmazsa aynı yurt dışındaki gibi herkes ithal. İthal dediğim şu yani hani yabancı, işte zencisi, Pakistanlısı, Afganistanlısı, onlara bunlara. Bizim milletimiz de pek bunlara alışık değil. Alışacaklar. Yetişmeyince ne yapacaksın? Ne yetişmeyince? Bazı bir şeyler alternatifler bulunacak. Bulunacak ama çok zor. Çok zorluklar yaşanacak yani. Çok. Yok yani.
Çıraklık okulları var.
Var ama giden yok fazla. Zayıf, çok zayıf yani. Hele de bu kaporta boya bölümü bilmiyorum. Diğer bölümlerde de ustalarımız hani elini alıyor. Çok zayıf yani, çok.
Gelelim mesleğin biraz tozlu yanına. Buradan sağlıkla ilgili neler söyleyeceksiniz?
Bizim meslekle ilgili mi? Evet. Vallahi meslekle ilgili tüm bu mesleği yapan meslektaşlarıma bir önerimdir. Hiçbir zaman bu işi yaparken maskesini eksik etmeyecekler. Kimileri diyor ki ben işte affedersiniz yani bir bira içiyorum dinleniyorum. Bunlar yanlış şeylerdir. Yapacaksın Beslenmeni, yemene, içmene dikkat edeceksin. İçtikten sonra ayran, ne diyorlar? Yoğurttur, ayrandır, o gibi şeyler yiyecek, ne yiyeceksin. Hamma ne yaparken boya yaparken ilk maskeni eksik etmeyeceksin, etmeyeceksin. Bu çok önemlidir. Soğukta her zaman için iç ayakkabısı, kalın ayakkabıyla ayaklarını kollayacaksın. Kimileri işte spor ayakkabı. Ya işte ben onu, bana bir şey olmaz, o öyle olmaz, bu böyle olur. Ama farkında değilsin. Zamanla çıkar bunlar her şey.
Özellikle de bu filtreli maskeler, doğru mu?
Aynen, filtre, kömürlü maskelerdir yani boya atarken genelde yani.
Peki, çok teşekkür ettim.
Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim sizlere. Sağ olun.
Evet sevgili seyirciler, sanayi dolaşmaya devam ediyoruz. Şu an motor tamircisindeyiz. Efendim merhabalar, sizi tanıyabilir miyiz?
Merhaba, ben İrfan, motosiklet tamircisiyim Yeni Sanayi'de.
İrfan soyisim.
Saygı.
Evet, kaç yıllık meslekteyiz?
Aşağı yukarı 40 yıl.
Peki mesleğin iyi tarafları, kötü tarafları mutlaka vardır. Özellikle de yavaş yavaş mesleğin sonlarına mı geliyoruz? Ne oluyoruz?
Tabii ki çırak yetişmiyor artık. Kalfa yok, çırak yok. Yalnız çalışıyoruz.
Peki çırak olmayınca ileride bu iş de olmayacak.
Yani bizden sonrakiler nasıl yapacak bilmiyorum. Ama servisleşir artık, servislere giderler. Tabii ki yani ama bu şartları çok zor. Kimse çocuğunu tamirciye vermek istemiyor.
Niye peki böyle oluyor?
Vallahi herkes okusun istiyor. İşte bu meslek biliyorsun biraz pis meslek.
Hı hı.
Biraz işte saati belli değil. Uzun saat. Ama güzel yani. Bilmiyorum. Ben seviyorum mesleğimi.
Sizin çocuğunuz var mı?
Var.
Çalıştınız mı meslekte?
Çalıştı tabii. Çekirdekten yetiştirdim onu.
Hı, bu işi biliyor.
Evet, sanat okulu mezunu tabii ki. Biliyor yani.
Buradan öneriniz nelerdir yetkililere?
Ne öğreneyim, ne diyeyim ki yani? Yani tabii ki çırak okulları var.
Yani çırak okulları var ama
Ben derim ki yani yetişsinler, bu meslek ölmez. Bakın her tarafta yakıt pahalı, şey pahalı, millet motorlara biniyor artık. Herkes motorla geziyor. Kız olsun, çocuğu olsun. Adamlar ihtiyaç gibi oldu. Her evde var. Paket servisler, bilmem neler, ayağına hizmet, şu bu. Her şey var yani. Ben derim ki çocukların hepsi işte temiz bir meslekte okusun, resmi bir dairede çalışsın. Ama bu da güzel bir meslek, ölmeyen bir meslek.
yani her şeyin bir dalı var.
Yani.
Her şey olmalı ki insanlar faydalanabilsinler.
Tabii. Tabii ki yani. Ama bilmiyorum. Bizden sonrakiler ne yapar, nasıl eder onu bilemem.
Gidişat nasıl peki?
Vallahi gidişat bizim için, benim için fark etmiyor. İnsanlar ne kadar pahalı da olsa bu motor buna gerekliyse geliyor yaptırıyor.
Evet sevgili seyirciler, sanayiye dolaşmaya devam ediyoruz. Efendim merhabalar, siz tanıyabilir miyim?
Hakan Kurban.
Kaç yıldan beri marangozuz?
Vallahi 28-29 yıl oldu.
Peki mesleğin biraz iyi taraflarına bir de kötü taraflarına bakalım.
Vallahi iyi tarafı çok şükür ekmek yiyoruz. Ama tabii eski tatlar yok. Eski tatları bulamıyoruz ama acı olan da altyapı hiç yok. Yani eski yeni yetişen nesil yok.
İşte ona geleceğim. Şimdi bu meslekte çırak bulabiliyor musunuz?
Yani şu andan sonra, şu pozisyondan sonra zor. Gelmiyor. Yani gençler belli bir yaşa geldiği zaman Tabii bizim yanımıza geldiği zaman biz onlara pek fazla bilgi veremiyoruz. Yani onlar daha çekirdekten, yani nasıl ilkokuldan çıkıyordu, alıyorduk o zaman. O zaman bir bilgi alma şansı vardı bizden. Ama yetiştiği zaman zor. Yani 4 artı 4, 4 dediğimiz mevzu bu bizim çıraklık olayını biraz etkiliyor.
Peki o zaman şimdi çırak bulamazsanız bu iş ne olacak? Sona mı geldik artık?
Artık bizden sonra, yani daha birkaç nesil var ama gider. Biraz daha gider.
Merhabalar.
Merhabalar, iyi günler.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Ben de Gökhan Kurban, abisiyim. Ne diyeyim ben de? Ben de aşağı yukarı 30-35 seneden beri bu işi yapıyorum. Çekirdekten yetiştim. Ama şu anda o şekilde yetiştirilecek eleman bulamıyoruz.
Abi kardeş mesleği yapıyorsunuz.
Kesinlikle.
Abinizden örnek aldınız herhalde.
Dayımız bizim esas.
Hı, dayınız.
Dayımız rahmetli oldu. Ondan hani bir okuldan çıktık 5. sınıftan sanayiye girdik. Ama merak, istek, özenti vardı. Şu andaki yok yani, bulamıyoruz yani. Kendi çocuğum bile yapmak istemiyor yani.
Şimdi ona geleceğim.
Düşün.
Çocuğunuz var değil mi?
Evet, kendi, iki tane var.
Peki niye yapmak istemiyor?
Ya zor mu geliyor? Daha şimdi kolay mı para kazansın istiyorlar. Daha farklı şeyler düşünüyorlar yani. Zahmet çekmek istemiyorlar anladığım kadarıyla.
Ne kadar sürer bu mesleğin devamı?
Valla ben bile daha öğrenmediğim şeyler var diyeyim sana. 35 sene vermişim diyorum. Daha hala değiştikçe daha farklı farklı şeyler çıkılıyor. Ama bir kalifeli bir olma en azından 15-20 sene sürer bence. Bir ustanın hani bir ölçü işi olsun, teslim etmek işi olsun, malzeme temin etmesi için olsun zaman gereken bir şeyler.
Buradan ailelere neler söylemek istersiniz?
Valla şöyle diyeyim, öğretmen yeğenlerimiz var. Her üniversiteden çıkan hani okuyacak diye bir kaydı yok. Sanayi de bir meslek. Hani bu da bir meslek yani altın bilezik daha Atatürk'ümüz zamanında bu meslek diye şey yapıyormuş. Ama nedense hep üniversite tercih ediyor çocuklar. Daha farklı düşünüyorlar. Sanayi de güzel bir şey. Yetişmek, bir şey yapmak, üretmek. Hani Türkiye'miz için yani çok güzel şeyler.
Çocukluğumuzda hem okuduk hem çalıştık tatillerde.
Kesinlikle, kesinlikle.
Bu yapılabilir aslında.
Tabii ben 82'den beri diyorum, 82 senesinde girdim, 5. sınıftan çıktım, sanayiye girdim. 5 tane çıraklık, ustamız, kalfamız seviye seviye. Büyüden, askere giden gelen dükkanı açıyordu. Şimdi öyle bir sistem kalmadı.
Mesela babamız bizi işe verirken şunu söylerdi ustaya. Eti senin kemiği benim.
Kesinlikle, kesinlikle. Bizi de öyle teslim ettiler. İyi ki de öyle teslim etmişler. Allah'a şükür bak evliyiz, çocuklarımıza rızık götürüyoruz, ailemize bakıyoruz. Ama işimi de çok seviyorum.
Evet sevgili seyirciler, sanayi dolaşmaya devam ediyoruz. Buradaki vatandaşlarla konuşup bir dinleyip bir ayş ediyoruz. Sevgili seyirciler, şu anda sanayide motor tamircisiyle beraberiz. Efendim merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Sizi tanıyabilir miyiz?
İsmim Ali Yakut.
Kaç yıllık meslekteyiz?
1989'dan beri dükkan çalışıyorum.
Kaç tane çırak yetiştirdiniz ona kadar?
Çıraklık benim Çok yetiştim ama bundan sonra artık çırak yetişmiyor.
Niye peki bu?
Niye? İlkokullar biliyorsun, ortaokul oldu, lise oldu. Herkes oğlunu yani üniversite göndersin. Yani iyi bir yere gelsin istiyor ama meslek şeyimiz bitti.
Peki bizim çocukluğumuzda hem çalışıp hem okurduk tatillerde.
Tabii ki, tabii ki, aynen, aynen.
Burada ailelere neler söyleyeceksiniz?
Ailelerine şunu söylemek istiyorum. Herkes çocuklarını bir meslek, hani neye gönlü varsa ilk önce çocuklarına sorması lazım. Oğlum sen hangi mesleği istiyorsun? Berberlikse berberliğe gitsinler. İşte tamircilik istiyorsa tamircilik yapsınlar. Tornacılık istiyorsa tornacıya gitsinler. Ya hangisinde gönlü varsa illa ana baba zorunda değil yani. Yani nasıl diyeyim sana? İlk önce oğlunun hani şeyi yani gönlü hangi şeyine yetiyorsa ona gitmesini sağlasınlar yani. İlle de hani ben işte babanın annenin dediği ille işte berbere git veya sevmediği bir mesleğe git. Yani yanlış. Yani nasıl diyeyim? Eğer ki o çocuk gönlünde yoksa hangi hani kafasında varsa ona gitmesi lazım. Daha güzel yetişiyor yani. Yetişir yani.
Ali Ustam, şu elinizi açar mısınız?
Evet, açayım.
Evet, biraz yakın alalım.
Evet. Evet.
Görüyorsunuz emeğin en yüce değeri bu.
Evet, evet.
Ali Usta'nın yüzleri defa yağ içerisinde.
Evet. Evet, evet, evet.
Zor bir meslek. Peki mesleğin siz...
İnsan zor ama sevdikten sonra kolay meslek.
Peki yakın zamanda ne olacak sizce, bu meslek biter mi?
Onu bilmiyorum. Ya mesela çırak olmayınca tabii ki yani arkadan alttan gelen bir nesil yok yani.
Çırak bulunama, çırak olmayınca ne olacak?
Olmayınca ne olacak? İnsanlar yaptırmakla mesela arabasını getirecek. İşte bir günde çıkacak iş, bir hafta çıkacak veya 15 günde çıkacak. Öyle diyeyim size yani.
Buradan tavsiyeniz nere ailelere, nereye söyleyeceksiniz?
Ya ailelerine tamam, çocuk eğer ki istek okul varsa, dersleri iyiyse çocuklarını okula göndersinler. Eğer ki derslerinde başarılı değilse ne kadar hani gönderseler okula, dershaneye gönderseler olmadı mı olmaz. İçinden gelecek yani. Okumak da bir kabiliyet yani.
Peki, çok teşekkür ettim. Evet. Gelelim size. Devam ediyoruz. Merhabalar, kolay gelsin.
Hoş geldin abi.
Kaç yıldır meslektesiniz? Tanıyabilir miyiz?
Muhammed isim.
Muhammed Bey, kaç yıl meslektesiniz?
10 sene oldu.
Burada neler söyleyeceksiniz? Bu meslekle ilgili çocuklar çırak olarak çalışsınlar mı, öğrensinler mi?
Abi çırak olarak geliyorlar sanayide. Bir hafta iki hafta ondan sonra kayboluyorlar. Demek ki çalışmıyorlar. Gençler artık zorluyorsun 2-3 gün sonra gelmez. Çünkü gençler çok şey yetiştiler ne diyor? <clears throat> Çok yumuşak davranıyor evden ona göre olmuyor.
Anladım. Çok teşekkür ederim.
Sağ ol. Teşekkür.
Şu an sarayda devam ediyoruz. Kaportacıdayız. Efendim merhabalar. Siz tanıyabilir miyiz?
Sağ olun, kolay gelsin. Korkut ben, ustayım ben.
O isim.
Dinçer.
Kaç yıl meslekteyiz?
45 yıl oldu galiba.
Bu mesleğe bu zamana kadar kaç çırak yetiştirdiniz?
Çırak demiyorum da kalfa 4-5 tane yetiştirmişizdir yani. Çırak kalfa olacak ki usta olsun.
Şu an çırak bulabiliyor musunuz?
Bu sadece benimle ilgili bir sorun değil. Bütün sanat kollarında, onlarda da çırakla ilgili sorunlarımız var.
Zaten onu dolaşıyoruz değil mi?
Çırak ne yazık ki yok. Bulamıyoruz da yani.
Peki meslek bitmek üzere mi sizce?
Bizden sonraki kuşak kalacak. Ondan sonra nasıl olur bilmiyorum. Galiba yavaş yavaş sonuna gelinir gibi.
Buradan nereye söyleyeceksiniz ailelere?
Valla çocuklar yani okuma çağında eğer okuma hevesleri, okumak istiyorlarsa okullarına devam edecekler. Ama yok okullarına gitmiyorlar. İlk öğretim bittikten sonra sanata vermelerinde fayda var.
Mesela bu okul tatilleri döneminde de çalışabilirler, doğru mu?
Bu yazlık 3 aylık oluyor tabii.
Hı.
En azından 3 ay çocuk belki bu işle ilgili kendi de bir kararlar verebilir. Yapabilir miyim? Uygun mu gibi. Şartları nasıl diye. Kendi de bu 3 ay zamanı zarfında bir şeyler düşünüp karar verebilir. Otomobili seviyorsa gelecektir.
Son olarak söylemek istediğim şeyler var mı mesleğinizle ilgili, zorluklarıyla ilgili?
Valla bizim işimiz hep zordu.
Özellikle kışın.
Kışın tabii ki ısınmayla ilgili sorunlarımız da var. Sobayla bir şekilde ısınmaya çalışılıyor. Soğuk. Sanatın bazı zorlukları var. Böyle.
Evet sevgili seyirciler, sanayi dolaşmaya devam ediyoruz. Vatandaşları görüşlerini alacağız. Şu anda mobilyacıdayız. Efendim merhabalar, sizi tanıyabilir miyiz?
Ender Budak.
Kaç yıldır meslekteyiz?
12 yıl oldu.
Neler mesleğin zorlukları?
Makinemiz iş makinesi. Meslek olarak şartları ağır. Makine yük makinesi olduğu için tehlikesi, riski çok. Yani zorlukları sayılamaz yani. Daha bir sürü alternatif püf noktaları var zorluklarının. Aklımıza gelenler bunlar yani şu an.
Yavaş yavaş mesleğin sonuna doğru mu geliyoruz? Ne oluyoruz? Çırak bulabiliyor musunuz?
Abi hiçbir çırak değil, hiç ne kullanacak şoför, ne yardımcı, ne operatör yardımcısı hiçbir şekilde hiç yok yani şu an.
Piyasada bir işsizlik var diyor insanlar ama birçok kişi de işçi bulamıyor, çırak bulamıyor, kalfa bulamıyor.
Yani kimse bu işlere yönelmek istemiyor. Sanayi işi ağır iş. Yani çırak bulmak tabii personel bulmak zor. Ağır iş olduğu için insanlar herhalde tahminim mesela işsizlik olarak böyle bir şey yok. Şimdi çalışacağım diyen adam geliyor 3-5 gün işin ağırlığını zorluğunu gördüğü zaman bırakıp gidiyor. Aynen.
Buradan neler söyleyeceksiniz ailelere ve yetkililere?
Valla meslek olarak bütün ailelerin çoluk çocuğunu yani mesleki, işin devamı olan yani yaşamını sürdürebilmek için, çalışmak için mesleki yerlere çocuklarını vermelerini tercih ederim yani. Çünkü ölmeyen bir meslek, sanayi her zaman adam arayan, her zaman devamı olan bir meslek yani.
İş olana iş var diyorsunuz, öyle mi?
Aynen aynen iş olana çok yani. Çalışmak istiyorum, ben yapacağım diyen adama ölmeyen uzun yıllar yaşamını sürdürüp belki emekliliğini düşünebileceği kadar daimi bir iş.
Evet sevgili seyirciler, şu an marangoz hanesindeyiz. Dolaşıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi araçla az sonra burada yük alacaklar. Götürüp başka bir yere nakledecekler. Şu anda radyatör dükkanında bulunuyoruz. Efendim merhabalar. Sizi tanıyabilir miyiz?
Merhabalar. Müjdat Tabanlar adım.
Kaç yıl meslekteyiz?
36-37 sene oldu.
Mesleğiniz zor bir meslek. Bu meslekte zorluklarınızın içerisinde çırak bulabiliyor musunuz?
Bulamıyoruz. Hatta buradaki çıraklık okulu da açıldı.
Hı hı.
Ama şöyle öğrenciler, yani buradaki sanayide çalışan öğrenciler dışarıki okullara verdiler. Buradaki de çarşıda olan berberler geliyor. Yani biraz bize saçmalık görüyor zaten. En son burada bize çırak lazım. Nasıl diyeyim ben size, nasıl anlatayım? Şimdi işte aklımda daha da vardı da. İşte ya en son adam bulamıyorsun, yetiştiremiyorsun yani tek başına çalışıyorsun.
Mesleğin zorlukları nelerdir?
Şimdi birisi telefon ediyorsun, telefona mı bakacaksın, işe mi bakacaksın, gelini mi karşılayacaksın, hiçbirini karşılayamıyorsun. İşte ben yeğeni bile bir zorunu buldum, dışarıdan getirttirdim. Ordu'daydı kendisi. Hani kayınçomun oğlunu aldık zorla mesela. Adam bulamıyorsun, arıyorsun, bulamıyorsun. Bak şimdi bir tane daha bulduk. Annesine konuşma yaptık mesela. Dedik dışarıda okutmayın. Hem burada okusun çıraklık okulunda, hem lise mezunu oluyor, hem de meslek öğreniyor. Askerden geldikten sonra zaten işin hazır.
Mesleğin zorlukları içerisinde ileriye dönük çırak olmazsa bu meslek de bitecek. Öyle mi gözüküyor?
Bitecek otomatikman. Zaten biz son şu anda sanayi yaş ortalamasına baktığımız bizim yaşımız 46. Yani 40 yaşına düştü şu anda.
Peki ne olacak? Buradan seslenin istersen yetkililere, ailelere neler söyleyeceksiniz?
Vallahi ne söyleyebilirim yani. Hesap şimdi çocukları okutuyorlar, okutuyorlar. Genel lise ya da üniversite okuduktan sonra da iş bulabiliyor mu? Bulamıyorlar.
Bu sefer diyor neden ben bu hale geldim? Her şeyi hazıra veriyorsun çocuklara. Çocuklara hazıra verdiği zaman biraz da çalışmak istemem. Mesela bir 18 yaşında çocuğu çalıştıramazsın ama 9-10 yaşına ya da 10-11 yaşına dediği zaman o zaman çalıştırabiliyorsun ya da istediğini yaptırabiliyorsun. Kafasına empoze edebiliyorsun o mesleğe. Ama 18 yaşından sonra bir daha çocuk o kıvama gelmiyor. Öğretemiyorsun.
Hem okusun hem çalışsın, değil mi?
Tabii aynen, aynen.
Evet sevgili seyirciler, duyduğunuz gibi artık bu sanayide çırak bulmanın zorlukları var. Buradan yetkililer sesleniyor vatandaşlar, çalışan firma sahipleri, ustalar. Lütfen ailelere diyor ki çocuklarınızı hem okutun hem çalıştırın. Evet, şu anda doğalgazcıdayız. Efendim merhabalar, sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Şeref Güral, Birce Mühendislik.
Kaç yıldan beri meslekteyiz?
30 yıldır aynı meslekteyiz.
Mesleğin iyi tarafları ve kötü taraflarını söyler misiniz?
Kötü tarafları eleman bulamamamızdan sıkıntımız var.
Niye eleman bulamıyorsunuz?
Yetişmiyor. 4+4 işi bitirdi.
Genellikle bunu söylüyor bana, 4+4 bu sistemi niye çökertti bu kadar çırakları?
İlkokul bitirdikten sonra öğrenciler genellikle çırak eğitime gidiyordu. Çırak olarak devam ediyorlar. Çırak yetişiyordu. Çıraktan kalfa, usta yürüyordu iş. Ama şimdi 4+4 olunca sıkıştı. 8 yıl oldu. Yani ortaokuldan sonra olmuyor iş.
Benim bununla ilgili çıraklık okulu da var. Ona rağmen eleman yok mu?
Eleman yetişmiyor. Herkes liseye göndermeye çalışıyor. Memur olacaklar, amir olacaklar. Halbuki masa başında çalışınca alacağı para belli. Bu mesleği yapmış olsa memuriyetten 3 kat fazla, daha fazla para kazanabilir.
Ama herkes memur olamıyor, okuyamıyor, atanamıyor, o da var.
Olmak istiyor. Umut. Umut böyle olunca herkes yüksek okulda okuyacak, doktor mühendis olacak. O da olmuyor. Sosyal içerikli okullara gidiyorlar. Sonra boş geziyorlar. Lise, üniversite mezununda gel bu tesisat işi yapınca ağır geliyor. Yediremiyor kendine. Bizde de böyle bir eleman sıkıntısı var.
Ben şimdi doktor, mühendis, avukat olabiliyorsun bu olayı ama bu olmasa da özellikle tamirciler, kaportacılar, boyacılar, tornacılar olmasa bu işte olmayacak.
Yürümeyecek.
Buradan,
Burada mühendisten fazla para kazanıyor usta. Tesisat ustası.
evet sevgili seyirciler, ciddi bir konu bu. Bunu açar mıyız lütfen birazcık?
Mühendis iş bulamıyor. Ama usta her zaman iş var. Kalifiye bir usta iş var. Bu ortamda kalifiye usta da değil. Ustayım diyene de iş var.
Burada nereye söyleyeceksiniz yetkililere ve ailelere?
4+4 sistemi yanlış. Buradan ailelere hepsi çocuğum o mühendis olsun, avukat olsun diye değil. Hangi iş koluna gitmek istiyorsa o işe seçmeli. İş, meslek. Ara eleman yok. Daha kısacası ara eleman yok. Sosyal içerikli üniversiteye gittiği zaman ne çıkıyor? Boş. Boşta geziyor. Ondan sonra iş. O yüksekokul mezunu bir insanı gel bu iş yapar mısın diyorsun. Onu da yapmıyor. Ne istiyor? Masa başı istiyor. Masa, Türkiye'de o kadar masa yok ki.
O zaman işsizlik bundan artıyor öyle mi?
Evet. Evet.
Evet sevgili seyirciler, şu an dinlemiş olduğumuz elektrik mühendisi Şeref Güral Bey ile konuştuk.
Makine mühendisi.
Makine mühendisi pardon, Şeref Güral Bey ile konuştuk. Ve görüşlerinde bir dinledik, bir ahı işittik. Biz izlemeye devam edelim. Evet sevgili seyirciler, şu anda bir berber dükkanına giriyoruz. Efendim merhabalar.
Hoş geldiniz.
İrfan Demir'le Halkın Sesi programından geliyorum ben, Trakya Türk TV'den. Sevgili seyirciler, şu anda berber dükkanında bulunuyoruz. Efendim merhabalar, sizi tanıyabilir miyiz?
Tamer Karayer, Tekirdağ Süleymanpaşa Yeni Sanayi Sitesi Erkek Kuaförü.
Kaç yıllık berberiz?
52 yaşındayım. İlkokulu bitirdiğimden beri ortalama 38 yıl diyebiliriz yani.
Çıraklıktan başladınız mesleğe.
Tabii çıraklıktan başladım ilkokula yazları giderken.
Tam da bu konuyu konuşacağız. Şu an çıraklık mesleği bitti mi?
Şu an değil, bence 15 sene önce bitti.
Peki berberler şu an ne yapıyor? Nasıl geçiniyor çıraklamadan? İleriye dönük nasıl eleman yetiştiriyor?
Eleman yetiştiren berber salonu ustalar olduğunu artık sanmıyorum. Pek nadirdir yani. Ortalama 500 kişiden bir kişi okula gitmeyen olursa, bunların içine yetişen varsa bu küçük esnaf için bir kanayan yara bence. Bir tek berberlik dalı değil bu. Sanayi dalında bulunduğumuz sitede de bu her dalda var bu.
Dolaştık oralarda, evet.
Kendi tek başımıza işte 52 yaşından sonra çıraklığımızı kendimiz yapıyoruz. Temizliğimizi kendimiz yapıyoruz. Hizmetimizi kendimiz yapıyoruz. Bu şekilde hayatımızı idame ettirmeye çalışıyoruz.
Peki berberliğin sonuna mı geldik artık?
Berberliğin sonuna değil de herhalde bir çağ atlama gibi bir şey var bundan sonra. Ya aşırı ultra lüks olaylar olacak.
İşte insanlar nasıl tıraş olacaklar, nasıl saçlarını kestirecekler?
Mesela şöyle küçük bir örnek vereyim. Almanya'dan gelen müşterilerimiz anlatırdı. Biz orada berbere gidemiyoruz. Evde hanımımız saçını kesiyor, şu kesiyor, bu kesiyor. Ama kuaföre gidenler çok lüks. Şu kadar euro, şu kadar euro. Rakam sarf etmek istemiyorum. Herhalde de bizim meslekte de artık ya aşırı derecede büyüme ve şirketleşmeye gidecek profesyonelce birkaç kişi birleşip bu işi yapacaklar. Ya da böyle küçük yapa yapa emekli ola ola iyice bitecek bu iş.
Örneğin ben tıraşımı hep kendim olurum sabit, o stabildir ama saçlarımı berbere gidiyorum. <clears throat> Bunu hanımın kesmesine imkanı yok.
Doğru mu?
Tamam siz istisnasınız kesmesin ama çoğunlukla sizin gibi güzel, uzun, bakımlı saçı olan insanlar yok. Çoğu benim gibi kel, hanımın eline veriyor makineyi, aldırıyor yani. %90. Artı bir de biliyorsunuz dünyada büyük bir sınavdan geçtik. Korona denilen, Covid-19 denilen. Bu esnada bizler küçük esnaflar kapatıldık. Gerçi her ne kadar devletimiz az da olsa arkamızda oldu. Bu esnada herkes berber oldu. İnternet denilen sistemde, evet, internet denilen sistem üzerinden herkes makine sahibi oldu.
Evde oldu diyorsunuz yani.
Örnek bizim mesela profesyonel 700-800 lira aldığımız makineler o dönemlerde 5000, 5500, 6000 bantlara kadar fiyatları çıktı. Herkes kendi bütçesine göre ekonomisine makine aldı. Evinde büyük de olsa çocuğu küçük de olsa saçını kesti. Kendisi hanımına verdi, makineyi kesildi. Ki benim daha hala müşterilerim var. Koronadan korkup psikolojik olarak daha evinde saçını kestiren müşterim var tıraşa gelmeyen. Görüştüğümüz, konuştuğumuz.
Evet sevgili seyirciler, bu da başka bir bakış açısı. Son olarak burada ne söyleyeceksiniz yetkililere ve ailelere?
Vallahi çok şey var söylenecek ama neresinden başlayacağımı da bilmiyorum. Lütfen çocuklarınızın eline küçük yaşta 10 bin, 15 bin telefon vermeyin. Lütfen çocuklarınız bir küçükken bir esnafın yanına girsin. Ekmeğin, paranın, hayatın, gerçeklerin temelini almasını isterim.
Evet, duydunuz sevgili seyirciler. Bu bir
En azından bunu bir sene, iki sene denesinler. Çocuklarını bir versinler. Bu çocuklar hayata göğüs germeyi küçük yaşta öğrensinler. Baba nereye kadar, ana nereye kadar? Her ailenin büyük bir sermayesi yok. Sen çocuğuna bir memur, bir üst düzey işçi de olsan, bir telefon, bir tablet, bir şey alsan da bunu her zaman alamayacağım. Bu çocuk bu lükse alışacak. Kolay para kazanmanın yoluna gidecek ve bu çocuğun karakterini bozup kötü yollara da bu çocuğu büyük ihtimalle sarf edecektir yani.
çok çok teşekkür ettik. Bayağı örnekler verdiniz.
Ben teşekkür ederim. Trakya Türk TV'ye çok memnun oldum. Böyle özel bir konuya düşünerek parmak basmanız bir berber olarak beni çok duygulandırdı. Çok teşekkür ediyorum düşünceleriniz için. İyi ki varsınız. Başarınız daim olmasını diliyorum. Saygı.
Dediğim gibi berber arkadaşımız lütfen diyor ailelere çocuklarınıza bir meslek öğretin. İleride dönük cep telefonları, tabletler yerine eline para geçmeyince kötü yola düşebilir diyor. Bunun için de tek çözüm yolu illaki meslek edinmeleri. Sevgili seyirciler, İrfan Demir ile Halkın Sesi programının daha sonuna geldik. Haftaya bir başka programda görüşmek üzere.